Semih Kılıçsoy Beşiktaş'ın, hepimiz burada az çok yani kendi çapımızda futboldan anlayan insanlarız, futbolu takip eden insanlarız. Gaziantep karşılaşmasında Semih hiç mi süre alamazdı Beşiktaş'ta?
Şu kadro derinliğine baktığında muhakkak alması gerekir.
Almasını beklersin doğal olarak. Şimdi Semih'in yerine oynayan oyuncuların verdiği katkıya bakalım. Sezon başından bu yana orada hep bir arayış var aslında Beşiktaş'ta. Transfer döneminde de belki bu ihtiyaç tam olarak giderilememiş olabilir. Bunu da kabul etmek gerekiyor bence. Şimdi Joao Mario geldi takıma. Geldiğinden beri sol kanatta oynadığı maç hatırlamıyorum Joao Mario'nun. Daha çok merkezde ve sağ önde değerlendirdi Van Bronckhorst. Solda Semih'le başladı. Semih olmadığında Muçi'yi orada denedi. İşte zaman zaman Rafa Silva'yı iki maçta orada denediğini görüyoruz ki o da çok iyi bir sonuç vermedi. Bir maçta Rashica'yı sol önde denedi ve bunların hiçbirinde aslında Semih'in ortaya koyduğu performanstan daha iyi bir sonuç almadı Giovanni van Bronckhorst. Aslında bütün buradaki merak edilen konu bununla alakalı. Yani Semih olmadığında Semih'in yerine oynayan futbolcular size tam olarak ne katkı veriyor?
Yani onlar yeterli mi? Devam ederiz seninle. Erdem, şeye benzetiyor musun bu süreci?
Arda'ya.
Arda Güler Jesus dönemine.
Arda'ya benzetiyorum.
Jesus da çünkü şöyle diyordu.
Tabii.
Hatırlatalım tabii. Sen daha iyi belki sözlerini tam hatırlıyorsun.
Hı hı.
Eksikleri var diyordu.
Evet.
Ne eksikler, o eksikler ne diye bayağı yüklenildi o dönemde.
Evet. Hiçbir zaman da altı doldurulmadı.
Sonra ama teknik olarak söyledi sanki birkaç şey daha.
Söyledi, geliştirmesi gereken yanlar var dedi, güçlenmesi lazım dedi.
Evet, he, o anlamda.
Ama şu var. Arda'daki durum, Arda'nın gerçek manada fiziksel olarak güçlenmesi gerekiyordu. Yeteneğiyle zaten oynayabilecek kapasitedeydi ki zaten Real Madrid'e gitti yeteneğiyle. Ama Semih'teki konu gerçekten başka. Semih'in fiziksel olarak kendini kanıtlaması gereken bir eksikliği yok. Oyuncu yaşından çok daha gelişmiş bir vücuda sahip. Kaldı ki şu da var. Şunu anladık. Van Bronckhorst'un ideal 11'inde Semih yok. Ama Semih 12. adam olamıyor mu ya? 11'de yok da 12'de mi olamıyor? Yani bunu son Antep maçında oyuna alınmaması, ben açık söyleyeyim, başka bir şey olacağını düşündürdü. Başka bir şey olacak.
Saha dışı diye mi düşünmesi?
Sağ dışı başka bir şey olduğunu düşünmeye başlıyor insanlar. Çünkü şu da var. Semih milli takıma çağrılmadığı dönemde, hatırlayalım, milli takım aday kadrosundan çıkarıldığı dönemde bu durumu üzüntüyle karşılamış ve bu durumu Beşiktaş yöneticileriyle paylaşmıştı. Oyuncu zaten duygusal bir oyuncu. Kaldı ki Semih'in bu duygusal yanı varken oynatmayarak mı kazanmaya çalışıyorlar Semih'i ya da Arda'ları, Semih'leri? Oynatmayarak, yani geliştirmesi gereken yanlar var diyorsun. 7 maçta ilk 11'i almadığın oyuncunun maç ritmi olmadan neyini geliştireceksin? Kaldı ki şu da var Koray abi. Transfer döneminde Beşiktaş'ın minimum 20 milyon euro belirlediği, istediği oyuncu için şu an planlar dahilinde göremiyoruz.
Evet.
Yani 7 maçta ilk 11'de başlaması gerçekten kabul edilebilecek de bir şey değil.
Semih milli takım aday kadrosundan çıkarıldığı dönem Beşiktaş camiasının, taraftarın ve yönetimin tepkisini çok iyi hatırlayalım. Montella'yı almadığı için tepki gösterilmedi mi?
Ama orada almadığı için değil de farklı şeyler de var.
Aday kadrodan çıkarıldığı için en azından Semih olmalıydı diye tepki verildi.
Şöyle. Orada tabii şimdi bunu söyleyenler de var. Kaya, sana da sözü bırakacağım. Beklettim, kusura bakma ama.
O Montella bugün kadroya aldı <laughs> yani.
Şöyle bir şey var. Semih bir, Montella aldığında düzenli oynuyordu.
Evet.
Bayağı da gol atıyordu Beşiktaş'ta. İlk 11 oyuncusuydu ve sürekli gol atıyordu.
En skorer oyuncusuydu Beşiktaş'ın.
Bir. İkincisi asıl orada Montella tabii ki özgür iradesi, yani Semih'i oynatmayabilir. Bu son derece normal. Hocanın tercihidir. Ya tartışılır ama hocaya da saygı duymak gerekir. O dönem için söylüyorum.